Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber sokaktan araba çalacağız. Bu arabayı modifiye edeceğiz. Nasıl bir şey olacağını çok merak ediyorum. Bakalım arabamız, hangi arabayı çalalım? Şunu çalmayacağım. Bu ne böyle? Hadi sen git kardeş. Ha, şurada şu araba var. Bunu çalalım direkt. Direkt karakolun önünden çalalım onu. Polis bey, onun polisin hiçbir şeyden haberi yok. Daha yeni zıplıyor bana. Kaç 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 kaç, çaldım çaldım çaldım. <laughs> Adamı bitirdim ya, adamı mahvettim ya. Tek şunu da. <laughs> Adam bitti ya, böyle bir şey var mı? Allah Allah. Oy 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 oy. Oy oy, geldi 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 geldi. Buradan içeri girelim. Hemen modifiye kısmına girelim abi. Hemen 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 hemen.
What can the best mechanic in LS do for you?
Direkt içeri girdik. Tamam. Evet arkadaşlar, az önce çaldığımız arabayı gördünüz ve bu arabayı alalım, hemen bir modifiye edelim.
Good to go.
Bir bakalım nasıl bir şey olacağını biliyorsunuz. Az önce sokaktan çaldık bu arabayı.
You're good for snow, if you're into that.
Modifiyeliyoruz bakalım. Oo, tam onları güzel. Sadece önüne bir tampon ekleniyormuş. Onu da yapalım.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Ve arkasına galiba bir şeyler ekleniyor. Egzoz mu ekleniyor? Nedir bu? Heh, tamam, onu da ekleyelim o zaman.
That's a beauty right there.
Hızını da yapalım. Hızını da yaptık şimdi. O çiftler egzoz ekliyor. Altına bir tane daha ekledi. Gördüm. Şuraya da o şurası ekleniyor bakın. Şöyle de şöyle oldu. Tamam, onu ekleyelim. Şöyle bakalım ne varmış. Işıklarını ekleyelim. Neolarına bir bakayım. Alt neolarını da ekledik. Bunu da ekleyelim. Rengini ekleyeceğiz. Karbon olsun bakayım rengi. Aynen, karbon güzelmiş ama karbondan farklı bir şey yapabiliriz aslında. Bakayım ne yapabiliriz arabaya. Renk nasıl? Manyak ama güzel ya bir bakayım. Evet. Bence bu güzel. Bu kalsın. Ama kalabilir. Ama o kalsın abi.
You got great taste.
Şöyle de bir bakalım. Arabayı biraz aşağı indirdik.
Don't go ruining my work playing backseat Twister.
Gördüğünüz gibi. Şöyle yaptık. Süper. Bunu da yaptık. 10 numara. Tekerleklerini takalım.
Başka tekerlek koymamış mı ya bu? Bakayım. Hangi tekerlekler güzel? Bunlar güzelmiş abi. Bunları yapabiliriz. Tam bu da olabilir. Rengini siyah yapalım. Ara tekerleklerin galiba patlamaması için o. Rengini siyahlaştırdık. Tamam, 10 numara oldu. Sokaktan çaldığımız araba böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu bence. Bir hızına mızına bakalım. Bir bakalım nasıl bir şey olacak. Oo, bayağı iyi. Bayağı hızlı aslında arabamız. Uy, otoban faresi gibi bakın. Sakin ol dostum. Sakin ol. Sakin ol. Bayağı hızlı. Ön çekişli mi bakayım bu? Bakayım. Evet, ön çekişli bir bakayım. Evet, ön çekişli arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir gidelim bakalım ne olacak. Abi bayağı uçuyor ya. Baksana hızına. Mükemmel araba. Sokaktan çaldığımız araba da demek ki daha hızlı olabiliyormuş. Ya işimize yarabilir. Görevlerde falan filan. Sokaktan çal, 2 dakika hızını yükselt. Bitti. Vay abi, baksana şuna. Oh my god. Çok çabuk toparlıyor kendini. Gördüğünüz gibi nasıl toparladığını. Mükemmel bir şekilde toparladı. Gerçekten güzel araba. Ön çekişli olduğu için bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ön çekişli hemen bakın. Normalde bakın. Böyle daire çizmiyor. Sadece önden daire çiziyor, görüyorsunuz. Motoru önünde olduğu için tekerlek ön çekişli galiba. Biraz daha basalım hızlı, hıza bir bakalım nasıl hızlı. Selamun aleyküm Gamer.
Help me. Çarpmak, çarpma, hayır hayır hayır. Süper, buradan çıktık. Araba güzel abi, ben sevdim. Görüyorsunuz. İstediğiniz gibi kaydırabiliyorsunuz. Filmlerdeki gibi. Görüyorsunuz. Aynı filmdeki gibi oldu ya. Bakın diyelim peşinde polis var. Hop, mahalleye giriyorsun direkt. Yanlayarak mahalleye girebiliyorsun gördüğünüz gibi. Biraz görüntüm kasabilir. RAM'lardan mı bilmiyorum tam olarak neden öyle. Çözmüş değilim. Hala çözmüş değilim arkadaşlar. Oyun kasmıyor çünkü sadece UBS kasıyor. UBS drop giriyor. Çözemedim o olayı halen. Çözsem türlü çözemedim.
Hello there. Get out of the way.
Bayağı iyi ya araba. Oo. Bas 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 bas. Gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Gitmedi gitmedi. No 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 no. Gitmedi. Çok güzel. Çok güzel. Araba mükemmel ya. Ben sevdim bu arabayı. Biraz takılırım bu arabayla. Ara sokaklarda. Ya sürelim ya. Oh. Bu ne ayakta? Bomba var mı? Bakayım şunu.
Oo işte bunu yapmayacaktın adamım. Ah. Benim üstüme gelme, benim üstüme gelme. Oh güzel. Benim üstüme geliyordu, korktum ya. Bu benim üstüme gelseydi var ya, benimle beraber patlardık. Polisler geldi, bir bakalım polislerle bir şekil şukul yapalım. Oo. Bundan arabayı önünü dağıttık. Bak oraya gelecek, bak bak bak. Yes! İşte bu. Oy bu ne bu ne? Al yapıştır. Al. Bak kusura bakma, arabayı kaptıramam size. Araba bana lazım. Selamünaleyküm. Bakın polislerden nasıl kaçıyoruz bakın. O bir sene eksiktin abi. Bir sene eksiktin helikopter. Bir sene eksiktin abi. Oy, bir sene eksiktin valla. Nasıl yapacağız bakalım. Sokakta şu anda bir kaçak var yani ben. Al lan sana da bir tane. Oraya gidin lan, oraya gidin. Adam patlattı oraya. Al sana da bir tane. Bombam bitiyor. Sıkıntı orada. Bir ona bir ona verdik. Bomba bitiyor valla. <clears throat> Aba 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 sıkışma sıkışma sıkışma. Al sana bir tane. Ay yok, başka yok. Sıkışsaydı biterdik abi. Sıkışsaydı biterdik. Şuraya giremiyoruz. Burada ne yapabiliriz bakalım. Biraz oyalayabilir miyiz acaba onları? Oho beyefendi, sen de sıkarsan tam olur tabi. Arabayı size vermem. Onu geçin abi. Onu unutun abi. Araba benim. Ben yaptım. Arabayı size kesinlikle vermeyeceğim. Kaçıracağım paso. Kim kovalarsa hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ücretsiz şekilde unutmayın. Ben şu polislerden bir kurtulayım bir şekilde, nasıl olacak bilmiyorum ama kurtulmaya çalışacağım abi. Bakın şurada şuraya çıksa polisler bizi görüyor mu? Dursan lan, fake araba gibi duracağız. Manyak, fake araba gibi duracağız orada ya. Allah Allah. Oy. Abi olmuyor. Görüşmek üzere, bay bay.